Ot içiyorum. Sabah kalktığımda ot içerim. Ben her gün ot kafası, kafam bir dünya, ot içmeyi severim. Her gün her gece ben esrar çekerim. Ot içim esrar çekiyorum, zoruna mı geliyor? Ben ot içerim her gün her gece, ot içmeyi severim. Ot içince ben uçarım ve de keyfim.
Kalbimin bir yanı her daim boş kaldı. Hiçbir zaman alacak bir intikamım ya da gidecek bir yönüm olmadı. Hayat okyanus, ben ise devasa bir kalyon. Küreklerimi çeken bir tayfam yok. Beni destekleyen bir rüzgar yok. Bir şeylere feda olmak için dünyaya çok mu geç gelmişim? Takımımız kazanmış. Ardından oyuna ben girmişim.
<laughs> Yeah. Bazıları şu an üstünde ne var diye soruyorlar. Üstümde ne var biliyor musunuz? <laughs>
Takım elbise, ta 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 takım elbise bu elbise. Ta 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 takım elbise bu elbise takım bu elbise takım bu elbise bu elbise bu elbise. Sence ne bu giydiğim? Doğru bildin, takım elbise en sevdiğim. Elbisem bu cidden, üstüm hep jilet gibi. Çok yakıştı ceketim ve beyaz gömleğim. Sen de giy, sen de giy. Çok yakışıklı.
Ya da ne yapabilirim ki? Takip ettim. İki tane fotoğrafını beğendim. Hala mesaj atmadı. Sevmiyor galiba beni.
Mol. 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 Mol.
Aa bak, bu bizim Porçay. Tanıyorum.
Uykum yok, geceleri uyumam. Uyuyanlar gerizekalıdırlar. Einstein demiş ki günde 8 saat sadece aptallar uyurlar. Uyuyan herkes ağır göt veren. Bense uyumam çünkü göt vermem. Sen gece uyurken 8 saat ben uyumam.
Sanki hayatında ilk defa yarak görmüş gibi bakıyorlar. Bunlar susturmazsak çoğalır. Bunlar hep aynı oyunu oynarlar. İbneye alınır götünü siktirir. Belin görse bana şikayet gelir. Porçay bozduysa götür diktir. Ağla piç kurusu ağla ağla. Susturmaya çalışan oldu elbet. Gülme dedi bana, götümle güldüm. Ciddiye ol dedi, olamadığımda da sövme dedi. Yedi ceddine sövdüm. Gülünç bir durumda herkes cesurdu. Benim işimi benden iyi biliyordu. Komik değildi, yaratıcı olamadı. Çareyi taklit etmekte buldu. Dayanamadıysan götünü duvara daya. Siktir git, gerek yok elvedaya. Ne istiyorsun? Yas mı tutayım? Allah'ını seversen izleme ya. YouTuber mı sandın?